Dünya Down Sendromlar Günü nedeniyle özel eğitim birinci ve ikinci kademe uygulama okulumuz ile Ali Kuşçu Özel Eğitim Okulumuz, bir de Kızılay Özel Eğitim Anaokulumuzda bu özel öğrencilerimizi deprem bölgesinde öğretmen evimize misafir ettiğimiz vatandaşlarımızın çocuklarıyla bir araya getirerek farklı bir farkındalık oluşturmak istedik. Öğle yemeğinde birlikte oldular, yemeklerini birlikte yediler. Daha sonra çocuklarımıza getirmiş oldukları hediyeler kendileri tarafında sunuldu. Son derece çocuklarımızın moral ve motivasyonları yönünde iyi bir etkinlik yapıldı. Bundan sonra da gün içerisinde akşama kadar bu öğrencilerimiz deprem bölgesinde gelen bu çocuklarımızla etkinlik odalarında birlikte olacaklar ve bu oyuncaklarla birlikte oynayacaklar. Ben inanıyorum ki son derece huzurlu, mutlu bir zaman geçirecekler. Askere de gitmiş.
Dede.
Ya Mehmet, görüyorsun değil mi Mehmet abi? Oo, yemek geldi. Kızımızın yemeği kaldı. Aman Rahim diyor. Ya vallahi ya. Aferin. Evet, Avşi. Avşi. Nasıl? İyi mi? Ver bakayım. Ha? Esma, yemek güzel mi Esma? Afiyet olsun. Beğenmişler Aziz Bey. Yemeği beğenmişler. Beğenmişler.
Buna bakma sen yemeğini ye. Hadi yemeğini ye sen.
Evet.
Dön bu tarafa.
Afiyet olsun.
Alayım.